Eski Türk devletlerinin temelleri, Orta Çağ Türk siyasi ve sosyal yapısı çerçevesinde, boy birliği anlayışı ve aileye verilen önem üzerine kurulmuştur. Türklerde devlet yapısı, küçük aile birimlerinden büyük topluluklara uzanan oğuş, uruk, boy, budun ve il hiyerarşisiyle şekillenmiş olup, bu yapı toplumdaki dayanışmayı ve topluluk bilincini güçlendirmiştir. Boylar, sosyal canlılık ve bir arada hareket etme yeteneği kazandırarak uzun mesafeleri aşmalarını sağlamıştır. Türk devletlerinin kuruluşunda halkın katkısı ve Budun'un desteği belirleyici olmuş, Asya Hun Devleti, Köktürk ve Uygur Devleti gibi ilk örnekler, güçlü siyasi birlikler kurarak tarih sahnesine çıkmıştır. Kağan'ın meşruiyeti, ilahi bir güç olan Kut ile sağlanmış, Kağan Kut sahibi olduğu için halk tarafından saygı görmüş ve itaat edilmiştir. Kağan'ın görevleri, devletin başı olmak, iç ve dış siyaseti düzenlemek, savaş ve barışa karar vermek, orduya komuta etmek, elçileri göndermek ve görevleri tayin etmek ile yargılama yapmak gibi çok yönlü sorumlulukları kapsıyordu. Türkler, Orta Asya'da konar göçer bir yaşam sürmüş, ekonomik olarak hayvancılığa dayalı üretim yapmış ve yazın yaylak, kışın kışlaklarda bulunmuşlardır. Devlet teşkilatı, kurultay, ayukı ve hatunlar gibi kurumlarla yönetilmiş, kurultay en yüksek karar organı olarak yılda üç kez toplanmış, Aygucu kurultaya başkanlık etmiş ve Kağan yönetimde birinci derecede sorumlu olmuştur. Hatunlar, devlet siyasetinde söz sahibi olup elçileri kabul edebilmiş ve bazen naip olarak idareyi yürütmüştür. İlk Türk devletlerinden Asya Hun Devleti, Ötüken merkezli olarak Tuman ve ardından Mete Han döneminde birleşmiş, Çin entrikaları sonucunda Hunların iktidarı çökmüştür. Birinci Köktürk Devleti, Bumin Kağan önderliğinde kurularak Avar Devleti'ni yıkmış, Mukan Kağan döneminde Kore'den Karadeniz'e kadar geniş bir alanda hüküm sürmüş, taht kavgaları sonucu Batı ve Doğu Köktürk Devleti olarak ikiye ayrılmış ve Doğu Köktürk Devleti altı yüz otuz yılında Çinliler tarafından ortadan kaldırılmıştır. Türklerde yönetim anlayışı, töreye dayanmış, Kağan Kurultay tarafından seçilmiş ve yetkileri töre ile sınırlandırılmıştır. Orhun Kitabeleri, töreye uygun davranışın devletin temeli olduğunu vurgulamış ve kurallara uymayanların cezalandırılacağını belirtmiştir.